Yıl bin dokuz yüz on bir. Hollywood filmlerinden gördüğümüz o meşhur vahşi batılı haydutların altın çağı bitmiş, Amerikan hükümeti kanunları çok daha sert bir şekilde uygulayarak vahşi batının meşhur isimlerini ya öldürmüş ya da tutuklamıştır. İşte böyle bir atmosferde eski bir kanun kaçağı olan ana karakterimiz John Marston, karısı Abigail ile bu kanun dışı hayattan bağını koparır ve çocuk sahibi olup sakin bir hayat yaşamaya başlar. Ancak karakterimiz her ne kadar eski hayatını geride bırakmak istese de o bir şekilde gelip onu bulur. Amerikan hükümeti John Marston'ın eşiyle oğlunu kaçırır ve Edgar Ross ile Archer Fordham adlı iki federal ajan göndererek karakterimizin kapısına dayanır. Ajanlar karakterimize eskiden üyesi olduğu Dutch çetesinin hayatta kalan üyelerini öldürmesini, aksi takdirde eşiyle çocuğunu bir daha göremeyeceğini söyleyip karakterimizi ailesiyle tehdit ederler. Bunun üzerine John istemese de kendini tekrardan elinde silahla adam avlamaya giderken bulur. Eskiden cirit attığı topraklara doğru yola koyulan karakterimiz ilk durak olarak Armadillo'nun yolunu tutar. Burada ilk hedefimiz Bill Williamson. Kendisi eski Dutch çetesi üyesi ancak şu anda kendi çetesini kurmuş ve bölgedeki kasabalara terör estirmektedir. Adam kendine kale bile kurmuş yani, öyle bir taşak. Karakterimiz Bill Williamson'ın bulunduğu yere gider ve önce konuşarak Bill'in teslim olmasını sağlamaya çalışır ancak başarısız olur ve vurularak ölüme terk edilir. İşte tam burada R D R birin hikayesi biter ve ikinci oyun şaka lan şaka. Karakterimiz yerel bir çiftçi olan Bonnie McFarlane tarafından kurtarılır. Bunun üzerine kendisiyle arkadaşlık kurmaya başlayan karakterimiz Bonnie'ye ekinlere didinen hayvanlardan vahşi atlara ehlileştirmeye kadar birçok çeşit işte yardım eder. Hatta babasıyla bile tanışır bu süreçte. Bu arada çiftlik dediğimiz yerde bu kadar bir şey. Neyse, tüm bunlar yaşanırken karakterimiz bir yandan Bill Williamson'a yapacağı saldırıyı planlar ve bu işi tek başına yapamayacağını, bu yüzden de müttefik edinmesi gerektiğini düşünür. Öncelikle Armadillo şerifi Lane Johnson'a gider ve ona kasabasını tehdit oluşturan haydutları yok etmesinde yardım eder. Bu sırada Armadillo'nun saygın doktoru Wes Dickens'ın başının dertte olduğu haberi şerife gelir ve karakterimiz bu adamı bulmak üzere yola koyulur. John, doktoru ölümün eşiğindeyken bulur ve hayatını kurtarır. Ancak Wes Dickens ile yaptığımız görevlerden anlarız ki bu adam doktor moktor değilmiş. Millete ölümsüzlük iksiri gibi götten sallama iksirleri satarak insanları dolandırıyormuş. Tabi adamın bize bir can borcu olduğundan ve çevresi geniş olduğundan onun sayesinde birçok yeni müttefik ile tanışırız. Bu sırada hayatımızı kurtaran çiftçi Bonnie'nin babasının Bill tarafından saldırıya uğradığını öğreniriz. Ancak kısa bir süre sonra Bonnie ile kendisini buluruz. Bunun üzerine apar topar çiftliğe giden karakterlerimiz çiftliğin saldırıya uğradığını ve yandığını görür. Karakterimiz son anda atları kurtarmayı başarır ve Bonnie'nin gönlünü daha çok kazanır. Konuşmalardan anlayacağımız üzere Bonnie'nin John Marston'a arkadaşlık ötesi bir ilgisi olduğu anlaşılsa da karakterimiz bir Geralt olmadığından eşine ve ailesine sadık kalıp kendisiyle arkadaş kalır. Tüm bu yaşanan olaylardan sonra karakterimiz yanına Armadillo Şerifi Lane Johnson, çiftlik bank kurucusu Nigel West Dickens ve onun aracılığıyla tanıştığı hazine avcısı Seth Bryars ile Irish olarak bilinen silah kaçakçısını alır. Karakterimiz müttefikleriyle beraber aynı Truva atı taktiği gibi bir yöntemle Bill'in mekanını basar. Burada karakterimiz içerideki herkesi öldürmeye başarır. Ancak asıl hedefimiz olan Bill Williamson'ın saldırıdan önce Meksika'ya kaçtığını ve yardım almak için Javier Escuela ile görüştüğünü öğrenir. Bu Escuela dediğimiz adam ise hedeflerimizden biri olan eski bir Dutch çetesi üyesidir. Ve burada bize bir taşla iki kuş vurma fırsatı doğar. Bunun üzerine karakterimiz Nuevo Paraiso'ya doğru yola koyulur.
Burada Albay Agustin Allende ile devrimcilerin lideri Abraham Reis arasında bir sivil savaşta buluruz kendimizi. Karakterimiz burada iki taraftan da bilgi almak için ikili oynamaya karar verir. Agustin Allende ona yardım etmemiz karşılığında Escuela ile Bill Williamson'ı bize vereceğini söyler. Çeşitli görevlerde Agustin Allende'ye yardım ettikten sonra kendisi Escuela ile Williamson'ı yakaladığını ve bir kilisede tuttuğunu söyler. Kiliseye gideriz. Ancak karakterimiz ihanete uğrar ve sırtından bıçaklanır. Burada öğreniriz ki Escuela ile Williamson en başından beri Agustin Allende'nin adamlarıymış ve kendisi bizi geçici süreliğine kullanmış. Burada karakterimiz tam infaz edilecekken devrimci grup lideri Abraham Reis ile adamları mekanı basar ve hayatımızı kurtarır. Bu durumda karakterimizin tek seçeneği kalır. O da devrimcilerle işbirliği yapmak. Karakterimiz Escuela'nın El Paradiso kalesinde olduğunu öğrenir ve devrimcilerle kaleye saldırı gerçekleştirir. Burada Escuela'yı yakalarız ve seçimimize göre ya öldürür ya da tutsak alırız. Her iki seçenekte de bir şey değişmez ve oyunun başında ailemizi kaçıran iki federal ajana Escuela'nın ya cesedini ya da kendisini götürürüz. Bunun üzerine karakterimiz Abraham Reis ile Agustin Allende ve Bill Williamson'ın bulunduğu mekanı basar. Burada ikisini de yakalarız ve işlerini bitiririz. Bu olayların ardından karakterimiz ailesini görmek için Amerika'ya döner. Ancak federal ajanların başı olan Ross daha işimizin bitmediğini, Dutch çetesinin eski lideri Dutch Van der Linde'i öldürmemiz gerektiğini söyler. Dutch çeteci... Dutch çeteci... Dutch... Anın... Dutch çetecilik işini bırakmamış ve son zamanlarda hükümetten ve modernleşmeden nefret eden genç yerli Amerikalıları örgütleyip yeni bir çete kurmuştur. Bunları öğrenen karakterimiz Ross'un da adamlarının yardımıyla aramaya koyulur. Karakterimiz Dutch'ı tam yakalar, Dutch kaçar. Sonra Dutch karakterimizi tam yakalar ve bu sefer de karakterimiz ondan kaçar. Bu kovalamacaların ardından John, Dutch'ın dağlardaki saklanma yerini bulur ve Amerikan ordusu buraya geniş çaplı bir saldırı düzenler. Uzun süren mücadelenin ardından John ile Dutch bir uçurumun eşiğinde karşı karşıya gelir. Burada Dutch teslim olmak yerine intihar etmeyi seçer ve kendisini uçurumdan aşağı bırakır. Tüm bu yaşanan kovalamacalar, çatışmalar ve mücadeleden sonra karakterimiz sonunda ailesine kavuşur. Eşi, çocuğu ve eski çete üyesi Uncle ile huzurlu bir hayat yaşamaya başlar derken orospu evladı Ross bize ihanet eder ve üstümüze bir yığın askerle saldırır. Burada Uncle çatışma sırasında vurularak hayatını kaybeder. Çatışmada ailesi için her şeyi yapan karakterimiz yine kendisini değil ailesini düşünür ve eşiyle oğlunun kaçmasını sağlar. Onları gönderdikten sonra karakterimiz kendisi hayatta olduğu sürece ailesinin huzur bulamayacağını anlar ve kendini askerlerin önüne atarak canını feda eder. John Marston hiçbir zaman geçmişinden kaçıp huzuru bulamamıştır. Ancak en azından hayatının bu son düzlüğünde yaptıklarıyla ailesini korumayı başarmıştır. Karakterimizin ölümünden üç yıl sonra oğlu Jack Marston annesi Abigail'i de kaybetmiş ve onu babasının yanına gömmüştür. Artık genç bir adam olan Jack Marston babasının intikamını almak için hazırdır. Jack babasının ölümüne sebep olan emekli olmuş Edgar Ross'u bulur ve kendisini düelloya davet eder. Babasından yadigar olan silahıyla Ross'u düelloda öldürür ve ailesinin intikamını alır. İşte burada R D R birin hikayesi biter ancak ikinci oyunun hikayesi başlamaz. Çünkü R D R iki bu olayların öncesini konu alır ve Dutch çetesinin son zamanları olan bin sekiz yüz doksan dokuz yılında başlar. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin, sağlıcakla kalın.